Bir memur ailenin en küçük çocuğu olarak babamın tayininin çıktığı bir köye taşındık. Huzursuzdum. Bir köy okulunda okumaktansa şehirde medenice okumak istiyordum. Okula kaydımı yaptırdı babam. İlkokula 4. sınıftan başladım köy okulunda. Beni bir sınıfa verdiler. Öğretmen köyde yabancı olduğumu biliyordu ve hangi sıraya oturmak istiyorsan otur dedi bana. Bir kızın yanı boştu. Sadece oraya oturdum. Altınaydı hayatıma adadığım kişi. Gidişiyle beni bitiren ilk insandı o. O zaman tanışmıştım onunla. Çocuk yaşımda bile onun güzelliği beni çok etkilemişti. Masmavi gözleri, gamze yanakları ile arada bir bana dönüp gülüşü. Yanlış yazdığım notlarda kendi silgisiyle defterimdeki hatayı silmesi beni o minik yaşında ona bağladı. O dönemlerde çocukça bir arkadaşlıktı. Zaman ilerledikçe onsuz tek bir saniye bile geçiremiyordum. Ya ben onlara gidip ders çalışıyor ya da o bize geliyordu. Mükemmel bir paylaşımcıydı. Yüreğini, sevgisini, dostluğunu daha o yaşta vermişti bana. İlkokulu birlikte okuduk ve aynı sırada bitirdik. Hep onunla, hep ona biraz daha alışarak devam etti arkadaşlığımız. Ortaokula geçtiğimizde ailelerimize rica ettik ve bizi aynı okula yazdırdılar. Hatta aynı sınıfa, hatta aynı sıraya oturmamız için babalarımız öğretmenlere adeta yalvarmışlardı. Başardık, yine aynı sıradaydık. Geriye kalan ilkokul dönemindeki 2 yılda anladım ki onsuz hayat bana huzur vermiyordu. Yaşımız olgunlaştıkça o beni, ben onu daha çok seviyorduk. Çocukça başlayan arkadaşlığımız sevgiye, aşka dönüşmüştü. Ortaokul yıllarımız bitmek üzereyken şehir merkezinde ailelerimiz liseye geçtiğimiz sırada ortak bir karar aldılar. Buna göre tek ev kiralayacak, ikimiz aynı evde kalacaktık. Ve yanımızda annem duracaktı. Allah'ım, o karar bize iletildiğinde dakikalarca sarılmıştık birbirimize.
Ona aşık olmuştum. Aynı duyguları o da paylaşıyordu benimle. Ve bunu fark eden ailelerimiz okul bittiğinde bizi evlendirmek için karar almışlardı bile. Ona tapıyordum artık. Haşa, Allah'a şirk koşar gibi değil. Günah işlercesine seviyordum onu. İlk elini tuttuğumda sakın bırakma demiştim. Yanakları kızarmıştı, utanmış ve başı önüne eğilmiş, gülümsemiş ve elimi sıkı sıkı kavramıştı. Artık her gün el ele tutuşuyor, okula gidiyor, okuldan çıkarken el ele dolaşıyor, geziyor, öyle gidiyorduk evimize. Arada bir elleri terler ve her terleyişinde elini elimden kurulamak için çekerdi. Bunu her yaptığında kızar, elimi bırakma diye azarlardım. Hep tamam tamam diyerek gülümser ve hızla elini avucuma sokuştururdu. Her şey harikaydı. Cennet gibiydi gözümüzde. Yıllar akıp gidiyordu. Mutluluk içinde. Nihayet lisede bitmek üzereydi. Karne dönemi gelmişti. Karnelerimizi aldık ve hiç kırığımız yoktu. Sevinçle sarıldık birbirimize. Elimi tuttu. Bunu kutlamak için bir kafeye gitmek istediğini söyledi. Bir kafeye gitmek için okulun az ilerisinde bir çakıl yol vardı. Oradan geçecektik. Her zaman toz duman içerisinde olurdu. Çakıllarla kaplıydı o yol. O yolu yürümemek için neler vermezdim. O yolun benim ölürcesine sevdiğim insanın ayrılmasında bu kadar rol oynayacağını hiç bilseydim gider miydik o yola? Yine eli elimdeydi. Ansızın elini çekti. Terlemişti yine eli. Sanırım 4 adım atmıştım. Dönüp yine azarlayacaktım. Çünkü hem elimi bırakmış hem de geride kalmıştı. Dönüp baktığımda dünyam başıma yıkıldı. Sanki gök kubbenin altında kaldım. Yerdeydi ve yüzünden kan fışkırıyordu. Ne yapacağımı bilemezdim. Üzerine kapandım, yüzüne yapışmış saçlarını kaldırdığımda hayatımı bitiren o görüntüyle karşılaştım. Başı kesilmiş bir tavuk gibi çırpınıyordu. Suratına bir taş parçası bıçak gibi saplanmıştı ve bakmaya doyamadığım mavi gözlerinden biri akmıştı.
Suratının yarısı yoktu. Hırlıyordu, bana bir şeyler demek istiyordu. Kanla kaplı diğer gözünü temizleyerek bana bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Yoldan geçen bir kamyonun tekerinin altından fırlayan bir taş suratına saplanmıştı. Ölürcesine bir aşkı, geleceğimizi bir kibrit büyüklüğündeki taş parçasının bitireceğini bilemezdim. Donuk donuk, hiç konuşamadan yüzüne bakmaktan başka bir şey yapamıyordum. Ellerini tuttum, kaldırdım. Başını göğsüme dayadı ve elini sıkı sıkı tuttu. Akan kan ellerimize damlıyordu. Yoldan geçen bir araba durmuş bizi seyrediyordu. Hastaneye yetiştirelim dediğimde kanlı olduğu için almadı ve kaçtı gitti. Kimse arabaya almıyordu. Çevreme bakıp yardım et demekten, ona dönüp seni seviyorum, beni bırakma, dayan demekten başka bir şey yapamıyordum. 2 dakikalık bir çırpınıştan sonra kucağımda öldü. Cennet olan dünya 5 dakikada cehenneme döndü. Tam 9 yıl oldu onu yitireli. Kendime olan güvenimi yitirdim. Artık kimseyi sevemem, kimse de beni sevemez korkusundan kurtulamıyordum kendimi. Bitkisel hayatta gibiydim. Yaşamak istemiyordum. Tek dileğim artık hiç kimsenin sevgilisinden ayrılmaması. Arkadaşlar, bunu anlattığım için bir ders almalısınız. Sevgilinize sıkı sıkı sarılmalısınız. Sizi yaşama bağlayan sizce ne? Tabii ki sevgiliniz. O olmadığı zaman neler yapabiliyorsunuz? O olmadığı zaman mutlu olabiliyor musunuz? O olmadığı zaman dünya başınıza yıkılıyor. Hiçbir şey umursayamıyorsunuz. Gözleriniz her şey unutulur da bir sen unutulamazsın diyordu. Her şey unutulur da bir sen unutulamazsın. Bir iz gibi kalbimde daima kalacaksın. Sen vakitsiz gelen kış, beni üşüten yazsın. Fakat yine ısıtan, yakan sen olacaksın. Sen olacaksın. Sen olacaksın. Saygılar, sevgiler. Sevgilinizin elini hiç bırakmayın. Hayat mucizelerle dolu. Her an ne olacağı belli olmuyor. Sevgilerimle Ufuk Tanrıverdi.